Köyde soğuk ve yağışlı bir güne uyandık.
Village.
Herkese selamlar. Sibel'le şimdi gidiyoruz. Şu etrafta biraz dolanacağız. Doğal yerlerin böyle tadını çıkaracağız. Bu arada burada satlıkçı diye bir abi var. Geliyor böyle araçla.
Satalakçı.
Ne?
Satalakçı.
Satalakçı diyorlar burada. Tabii normal satlıkçı ama satalakçı yerel ağızla öyle deniyor.
Satılıkçı değil.
Ah, gidip bakacağız. Ürün getiriyor.
Burada bir köpek var.
Burada satıyor.
İnşallah bizi ısırmaz.
Köpek sen bu tarafa gel. Ben onun hakkından geliyorum. O bana alıyor, ben onu alıyorum. Anlaşıyoruz onu. <laughs> Allah.
Bir de burayı ilk defa böyle görüyorum.
Evet, Sibel buraların eskilerinden olduğu için iyi bilir burayı.
Hayat.
Evet. Saç baş. Evet. Aa nene. <laughs> Aynen nene.
Ben burayı daha ilk defa böyle görüyorum ha.
Selamlar.
Çok açılmış burası.
Merhabalar. Nereden böyle?
Merhaba abi.
Şöyle çekelim.
Nasılsın? İyi bayramlar.
Sen yok mu Mustafa?
Nasılsın abi? İyi bayramlar.
Abi iyi bayramlar.
Elini öpsün.
Ben de öpeyim. İyisiniz inşallah.
İyi be.
İyisiniz.
Aldın mı nene?
Bize ne yapalım, böyle video çekiyoruz öyle.
Tamam.
Ha?
Video çekiyoruz.
Kaç
<laughs> Hadi görüşürüz, iyi bakın kendinize, sağ olun.
Görüşürüz.
Burada böyle bir minibüs geliyor arkadaşlar. Minibüsle böyle işte köyde ihtiyaç sahipleri ihtiyaçlarını alıyor. Getiren abimiz de bu abi. Abi isim neydi?
25 Muhammed.
Muhammed abi böyle köye gelirken ihtiyaç doğrultusunda, temel ihtiyaçlar doğrultusunda şeyleri getiriyor.
30
Ne var işte böyle mutfak için tuvalet kokuları var.
Her şey var.
Ondan sonra çikolatalar var, ekmek, kahve.
Ekmektir.
Mehmet Efendi'nin kahvesi bile var.
Sebzedir.
Bak her şey var abi de.
Buyurun efendim. Şöyle hazır.
Tohumlar bile var. Her şey var. Ablalar da burada. Herkes sırada.
Bir.
Bu kimin köpeği?
Kendinize çok iyi bakın. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Kimin köpeği bu?
Görüşürüz.
Ha bu bize havlayan mı?
Bu hep bizi havlayan bu. O evin önünde havlıyor. Evin önünden bir adım gelsin havlamıyor. Gel bakalım.
Çok tatlı aşkım ya.
Gel bakalım. Gel.
Çok korkuyor.
Gel korkma korkma korkma. <laughs> Ben eşiyim Sibel'in, evet. Aynen, sağ olun. <laughs>
İyiyim abla, siz nasılsınız?
Bayramımız mübarek olsun bu arada tekrardan abi.
Sağ ol çocuğum. İyi bayramlar.
Çok sağ olun.
Ben
Sağ olun, görüşürüz, kendinize iyi bakın. Sağ olun, siz de öyle. Görüşmek üzere, sağ olun. <laughs>
Siz bunlardan yemeniz lazım Garek Bey. Ya bu pulumuzu mesela.
Baksana şimdi bir sürü şey var ha.
Biraz daha içeri çekelim. Tabii tabii, baksana.
Vay be.
Var da var.
Domates. Tamam. Kaç domates istiyorsun? 1, 2.
Yok ya, şey aldık zaten.
Hiç sıkıntı yok.
Vallahi çok iyi. Bak Türk kahvesi bile var vallahi.
Bak, Mehmet Efendi bile var.
Buyur birer muz yiyeyim benden.
Bak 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 burada bak.
Yok ayıp ettin.
Abi sağ ol, çok teşekkür ederiz.
Sor,
Abi sağ ol.
Vallahi.
kızarım olay
Ay abi sağ ol.
Tamam, ikram.
Çok teşekkür.
hayrımız olsun.
İyi
Ayıp ettin.
Abi Allah ayrı kabul etsin.
bayramlar abi, sağ ol.
Çok teşekkürler.
İyi bayramlar ne demek.
Teşekkür ediyorum.
Siz misafirsiniz.
İyi bayramlar, kendinize iyi bakın.
Oldu canım bakın.
Teşekkürler abi, çok sağ
Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
ol.
Balıkçı böyle bir şey arkadaşlar, gördünüz.
Araba geliyor ve ihtiyaç doğrultusunda her şeyi buradan satın alabiliyorsunuz. Şimdi yürümeye devam edelim. Sağ ol abla, teşekkürler.
Görüşürüz abla, siz de öyle.
Sen de bize bir el salla. Görüşürüz. <laughs> Kendinize iyi bakın. <laughs> Evet abi bize sağ olsun muzları da verdi. Bakalım muza.
Allah razı olsun.
Vallahi çok da güzel kokuyor. Sağ olsun abi. Teşekkürler. Muhammed abi eğer bizi izlersen teşekkür ediyoruz. Böyle hava soğuk, 10 derecelerde. Rüzgarla beraber daha da üşütüyor.
Ama aşkım bizim buranın 10 dereceden azdır.
Yağmur var. Evet, şey olarak merkezde 10 derece gösteriyor.
Dağlık bölge olduğu için
Şimdi biz rakım olarak çok yüksekteyiz. Bayağı bildiğin şimdi dağ burada bitiyor zaten. Dağın tepesindeyiz. Zaten sis bulutları belli oluyor. Bayağı soğuk. Yağmaya doğru gideceğiz. Ama önce şurada güzel bir fotoğraf çekmek istiyorum. Evet, şimdi aşağı doğru iniyoruz. Fotoğrafları çektik. Burası bayağı bir sıkıntılı yol.
arazi
Olsun, botlar var ayağımıza. Gerçi ben bağlamadım. Ama tam ayağıma oturduğu için problem yok şu anlık en azından.
sağlam botlar var abla. Hiç Ay çok bir kaydı.
Bayağı kayıyor.
Buraya arabayla da girmişler sanırım.
Evet.
Lastik izleri var.
Traktör inmiş olabilir mi buraya acaba?
Olabilir.
Adam tarlasına traktörle girmiş olabilir.
Yani normal bir araç zannetmiyorum gireceğini.
Allah Allah, koşarak iniyorum. <laughs> Frenler boşaldı. Evet, geldik. Düzlü. Aa, Sivak, burada bir çeşme varmış.
Ne var?
Çeşme varmış burada da.
Aa.
Köyde yeni yerler keşfediyoruz. Vallahi yıllardır geldiğimiz, hatta Sibel'in çocukluğundan beri geldiği yerde yeni yerler keşfediyoruz. Aa, bildiğin çeşme var burada be. Havuz var.
Aa, bu havuzu ilk defa görüyorum burada.
Ana. Olimpik havuzu varmış burada be.
Bu da bu önceden yoktu bence.
Ne bileyim, eski be.
Aa, çeşme de akıyor bak.
Evet. Burada batmadan umarım geçebilirim. Baksanıza bayağı şey. Burada çok fazla böyle su kaynağı var. Temiz ve içilebilir su. Herkes içiyor. Aa, burada bir fotoğraf varmış. Bak bu herhalde hayrat sahibinin fotoğrafı. Umarım net görünüyordur. Evet. Şöyle şu amcanın herhalde torunları falan yaptırmıştır. Allah kabul etsin. Allah hayrına kabul etsin. Şu huzurlu sesi dinler misiniz? Ne kadar güzel.
Usul usul yağmur atıştırmaya başladı. Vardı zaten, böyle biraz boyutu büyüdü sanırım. Böyle toz gibi yağıyordu ama şu an damla damla yağmaya başladı. Sibel de burada. O beni çekiyor, ben onu çekiyorum. Şurada küçük bir gölet oluşmuş.
Evet.
Bayağı, şu an bayağı suyun içinde yürüyoruz. <laughs> Bayağı su var şurada.
Evet.
Aman dikkat hayatım. Ondan böyle gölet oluşmuş sanırım. Her taraf su. Ha, yağmaya şuradan girebiliriz.
Evet.
Açık burası.
Hepimize
Şu muntazam yere bakın. Bak, hiçbir şey söylemeye gerek yok. Sadece bakın.
Anlatmaya gerek yok.
Evet, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Gerçekten ama muntazam bir yer.
Oo, burası çok korkunç olmuş ya.
Benim yüzüm gözüm hala şiş ama olsun.
Baksana sen.
Oo.
Gidiyorsun, içine giriyorsun direkt.
Bayağı büyük.
Var ya, sağlam yutar ha insana.
Su böcekleri var üstünde bak.
Yani tamamen yutmaz tabii ki de ama.
Evet bebeğim, burası biraz sulu bir yer. <laughs> Hadi gidelim.
Evet.
Evet, çok dikkatli geçmek lazım. Her taraf su. Bakın şurada hala su akarak geliyor. Bayağı akarsu gibi olmuş. Akıyor. Bu su da yağmaya gidip orada birikiyor. Yağmaya doğru gidip şurada birikiyor. Geçebilecek misin oradan?
Ya.
Aha, dağlar kızı Reyhan.
Ya.
Dağlar kızı Reyhan diyorsun yani. Allah. Ben basınca yalnız havaya kalktı burası. Evet. Geçtik. Şöyle bir yer vardı. Buradan geçtik.
Sağlam.
Yağma bayağı dolmuş.
Ama bundan da daha fazla dolabiliyor.
Aa, şuradan bakın şöyle göstereyim. Yağmaya gelen suyun bir kısmı buradan. Bakın şöyle göstereyim. Yani şuradan akarak yağmaya dökülüyor, karışıyor.
Sibel yukarıda şu an el sallıyor. Evet. Buradaki ağaçlar kuşburnu. Çok fazla kuşburnu var. Bu da onlardan biri. Meyvesi de burada, göstereyim kuşburnu meyvesini. Çok güzel doğası. Mis gibi tertemiz. Yağmanın kenarından şöyle hafif yukarı doğru çıkıp genişten size görüntüyü göstereyim. Evet, dönüyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz ve işte o muhteşem görüntü bu. Köyde genç nüfus çok az. Çoğu Avrupa'ya çalışmaya gidiyor. Çünkü Bulgaristan ekonomisi kötü olduğu için burada iş bulamıyorlar. Ya da işte aldıkları eğitimin karşılığında burada aldıkları ücret düşük olduğu için onlar da Avrupa gitmeyi tercih ediyorlar. O yüzden köyde yaşlı nüfus var ama genç nüfus yok denecek kadar az. Hatta yani bayramdan bayrama böyle gençleri görebilirsiniz. Biz arada bir tatile geliyoruz buraya böyle istirahat etmeye, kafa dağıtmaya. Sadece yaşlılar var. Bu da bir bilgi. Böyle. Bakın şuraya, yağmur ormanları gibi mübarek. Şu yol şu tepeden dümdüz gidiyor. Bakın şurada bir çeşme daha var. Bir yapı var bu tepede. Görünüyor mu bilmiyorum. Orada bir çeşme var. Onunla oradan devam edip dağın arkasından dolanıyor. Yolu da çok eğlenceli ama biraz tehlikeli yol. Daha önceki videolarda söylemiştim. Şu dağın öte yamacı Yunanistan. Buradan yarım saatlik bir mesafede sınır kapısı. Bu arada artık Yunanistan ve Bulgaristan arasındaki sınır kalktı. Sadece yavaş bir şekilde araçlar kontrollü bir şekilde geçiyorlar. Onun da sebebi plaka okumasıymış. Ama böyle hani pasaportunu göster geç olayı bitti. Çünkü Bulgaristan artık Schengen bölgesine girdiği için karada da direktmen Bulgaristan vizesiyle ya da Yunanistan vizesiyle geçiş yapabiliyorsunuz iki ülke arasında. Köyün merkezi tam göbek kısmı oluyor burası. Burada elektrik santrali var. Elektrik oradan dağıtılıyor. Burası da eskiden okulmuş. Şu tuğla yapı. Tabii Çok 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 uzun yıllar öncesi daha Türkiyecilik, Türkiye çıktıktan önce miydi, çıktıktan sonra mıydı bebeğim?
Çıkmadan önce galiba.
Çıkmadan önce herhalde orası okuldu.
Annemler orada okumuş işte.
Evet, anneler orada okumuş.
Sonra Türkiye'cilikten sonra sanırım nüfus azaldığı için mi
Evet. Çocuklar da kalmayınca artık herhalde burada. Ondan sonra okula ihtiyaç kalmıyor ve orayı boşaltmışlar.
ona okulu evet kapatmışlar.
Okumaya devam edenler de aşağı merkeze doğru gitmek zorunda kalmış. Böyle bir aslında dramatik ve üzücü bir olay. Çünkü burada çok fazla baskılardan dolayı biliyorsunuz işte tarihte de Bulgaristan Türkleri ana vatana tekrardan dönüş yapmışlar. Bunların öncülerinden biri de rahmetli Naim Süleymanoğlu'dur. Zaten filminde de anlatıyor. Islandık. O yüzden aşağı doğru
Sakın şeye basma.
iniyoruz.
Çok kayıyor.
Yerler kaygan. Hortumları geçirmişler. Bunlar sulama hortumları. Tarlalara su için çekiyorlar. Evet, göçmenlerin en fazla rahatsız olduğu konulardan biri de hep şu soruyla karşılaşmaları. İşte siz Müslüman mısınız? Bulgar mısınız? Bulgar göçmeni, işte Bulgarlar gibi bilinçsizce, belki istemli, belki istemsizce yapılan yorumlar var kendilerine karşı. Kendileri diyorum çünkü benim eşim Bulgaristan Türk'ü. Ben onların deyişle yerliyim. Rahatsızlar haklı olarak çünkü insanlar bilmiyorlar ve öğrenmek için herhalde herhangi bir gayret sarf etmiyorlar. Şu an okuyan ezan da bunun en büyük ispatıdır. Gayet burası Müslüman Türklerin yaşadığı bir köy. Tabii ki Bulgarlar da var ama onlar tabii Türk değil zaten, direktmen Bulgar. Bulgaristan göçmenleri de, göçmen dediğimiz zamanında Osmanlı zamanında seçilmiş ailelerin Türklüğü yaymak için Bulgaristan'a göndermeleriyle olmuşlar. Yani aslında hepsi Türk kısacası ve Müslüman. Bunu da burada bir kez daha hatırlatmış ve belirtmiş olayım. Çünkü gerçekten bunu söylediğiniz zaman üzülüyorlar. İnsanlara bunu açıklamak için uğraşıyorlar. Belki izleyen ve merak eden dostlar da bunu bilmiş ve öğrenmiş olur. Karışıklık olmasın. Yani köyde, burada özellikle Kırcaali bölgesinde her yerde Türkçe konuşanları duyarsınız. Hatta belki Bulgarcadan daha fazla duyarsınız Türkçe konuşanları. Evet, burada da yine bir su akıyor ama maalesef kirlilik burayı da almış götürüyor. Evet, durum bu dostlar. Eskiden bu çeşme aktifti. Şu an su gelmiyor. Neden bilmiyorum ama kurumuş durumda. Ya da belki de bir şey tıkamıştır. Her taraf dolmuş taşmış suyla maşallah. Bakın burada inek toynakları var. Toynak izleri. Buradan yürümüşler, geçmişler. Otlamaya gidiyorlar.
Evet, buradan çok zor geçeceğiz.
Sonra <laughs> akşam da topluyorlar.
Ay burası çok kötü. Aşırı muz ye. Ay.
Ver bakalım muzu nasılmış, lezzetliymiş.
Aşırı güzel.
Baya güzel.
İyiyim, sen nasılsın?
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Size de damatı gördüm ama seni
Evet. <laughs>
Bizden geldin mi nenemlere?
göremedim. Çörek getirdim
Bir ayaküstü, evet evet.
Aa ben demek ki ben yok.
Sen yoktun.
Ya, Sibel ne yapıyorsun bakalım?
Sen yukarıdaydın.
Neyim abla, ne yapayım işte.
Sibel, sen çok ak olmuşsun be, hiç kıra çıkmıyor musun maşallah.
Yok abla vallahi bu yaz da yanamadım düzgün.
Zaten yanmıyorsun sen öyle, ben yanıyorum çok. Ben de kıpkırmızı ya.
Evet bak senin buraların bile kıpkırmızı şu an.
Vallahi.
Tamam,
İyi
<laughs>
haydi.
abla hadi görüşürüz.
Hadi abla, iyi bayramlar.
Görüşürüz. Haydi, iyi bayramlar.
Hadi abla görüşürüz.
Hadi çok teşekkürler.
Haydi.
Kendine iyi bak.
Hadi görüşmek üzere.
Tamam, tamam.
Hadi görüşürüz.
Haydi.
Evet, buradaki insanlar böyle sıcakkanlı ve sevecenler. Evet, manzara bu. Bizim evde şu ilerideki çiçekler açmış. Muhteşem görünüyorlar. Zaten bütün meyve çiçekleri açtı. Ama hava soğudu. Umarım don vurmaz. Bunların çoğu erik ağaçları. Şeftali de var. Elma da vardı. Evet, elma da var. Ama şunlar erik, can eriği bunlar. Onu da komple battık. Burası da bizim bahçe girişi böyle. Dışarıdan görünüşü böyle. Nene buraya soğan ekmiş. Yeşil soğanlarını ekmiş böyle. Evimiz burası. Tatlı, şirin, güzel. Bunların hepsini dede kendi elleriyle yapmış. Burada iki tane kuş figürü var. Biri kendisi, biri de eşi. Yani neneyi temsil ediyormuş. Böyle de romantikti rahmetli.
Evet. Şimdi veda etme zamanı. Tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın.